Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi mühendislik disiplini kapsamında denizaltı yapılarının üç boyutlu modellenmesi, detay mühendisliğinin yapılması, C N C makine ve robotlara dataların aktarılması ve elemanların imalat operasyonları için gereken tasarım hesaplarını gerçekleştirdik. Türkiye'mize değer katan, yerli ve milli olan Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi'ne imza atan ekibin üyesi olmaktan mutluluk duyduk.
Gemlik ve Gölcük fabrikalarımızda Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi kapsamında ana üretim hattı terminallerinin denizaltı çelik taşıyıcılarını ve gaz hattı içerisindeki yüksek basınçtan dolayı oluşacak yüke maruz kalacak çelik arayüz hatlarını imal ettik. Çimtaş olarak Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi'nin bir paydaşı olmaktan onur, yerli ve milli kaynaklarla ulusal ve uluslararası projelere değer katmaktan gurur duyuyoruz.
Enka iştiraklerinden Çimtaş olarak Türkiye Petrolleri'nin açık ve derin denizde ilk yerli ve milli projesi olan Sakarya Gaz Sahası projesinde yer almak, yine bu alanda endüstriyel liderlik konusunda ülkemizde ilk olmak bizim için gurur vesilesidir. Ayrıca ülkemize ve milletimize katkısı çok yüksek olacak bu projede yer alarak global projelere imalatlar yapmak stratejimizi de hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Hayırlı olsun Türkiye.